Nur.
Çekil önümden.
Nereye?
Sana ne?
Nereye diyorum?
Şehre iniyorum, işim var.
İyi tamam. Gel ben götüreyim.
Ne?
Niye şaşırıyorsun bu kadar? Atla götüreyim diyorum.
Anlamıyorsun galiba. İşim var diyorum.
Kendin mi binersin? Zorla mı bindireyim?
Evet geldik işte. Konuş. Seni dinliyorum.
Üzgünüm Nur. Özür dilerim.
Özür dilemek için beni buraya kadar getirdin. Ya affetmezsem ne yapacaksın? Söylesene. Zorla kırdın kalbimi. Şimdi zorla mı iyileştireceksin?
Evet. Zorla kırdım kalbini. Kalbini kırmak için zorladım kendimi. Ama o sözlerin hiçbiri yüreğimden değildi. Korkularımdandı. Çaresizliğimdendi.
Çaresiz. Sen misin çaresiz? Sana böyle hissettirecek ne yaptım? Bu kadar korkutacak ne yaptım ben sana?
Aşık ettin. Aşık ettin Nur. Korktum, korkuyorum. Biliyorum ömrüm seni kaybetmekten korkarak geçecek. Bak. Gel. Gel yasla başını. Bak. Benim aşkım hırçın, hoyrat. Çünkü içinde korkular var. Çünkü içinde biz varız. Seni hiç üzmeyeceğim diyemem. Ama sana söz veririm. Sen benim yanımdayken dünya sana çok daha güvenli bir yer olur.
Şu halime bak. Senin yüzünden üzülüyorum. Ama seni senden başka şikayet edeceğim kimsem yok.
Ben varım. Ben varım. Bak Nur. Hemen şimdi burada. Sana yapacağım en büyük emrivaki evet de. Nur. Evlen benimle.
Bu manyaklık, delilik bu. Bu en mantıksız şey.
Evet. Evet, en mantıksız şey. Sen bu hayatta benim başıma gelen en mantıksız şeysin. Hala kaçıp kurtulma şansın var. Eğer bana evet demezsen kaçıp kurtulma şansın var. Ama eğer evet dersen...
Evet. Evet. Artık senden kurtulma şansım yok Yiğit Kozan.
Seni seviyorum Nur. Bir erkeğin bir kadını tüm kalbiyle, tüm varlığıyla sevebileceği kadar çok seviyorum seni.
Seni seviyorum. Sana her baktığımda kendimi unutup defalarca evet diyecek kadar. Her evetimde yine kendimi sende bulacak kadar seviyorum Yiğit Kozan.
Uyudu mu?
Uyudu uyudu. Gerçi önce bir kuzumu isterim diye tutturdu ama masal anlatınca unuttu.
Bakıyorum elinden telefon hiç düşmüyor.
Abi ya.
Cahit tamam bırak. Genç kız o. Yiğit nerede kaldı? Son günlerde halini hiç beğenmiyorum. Çok gergin. Şirkette işler yolunda değil mi Cahit?
Benim bildiğim bir terslik yok teyze.
Sen de imzaladın mı şu evrağı?
Nevra?
Ben de tam olarak bilmiyorum. Geçen gün imzalattı. Böyle küçük hisselerle ilgili bir prosedür dedi ama.
Vallahi hiç haberim yok.
Hı.
Yiğit, Yiğit dur. Nasıl düşünmedik hiçbir şeyi? Nasıl girerim ben böyle içeri? Halama, teyzene ne diyeceğiz? Yani sonuçta rahmetli eşinin annesi aynı zamanda. Herkes şok olacak. Ya Mert? Ya benden nefret ederse? Ya sevmezse beni? Ne yaptık biz böyle? Nasıl böyle paldır küldür?
Tamam, tamam, tamam. Sakin ol. Bak bana. Bak gözlerime. Bundan sonra biz varız. Biz. Sen, ben ve Mert. Benim bu evde Mert'ten başka hesap verecek kimsem yok. Güven bana.
Abi!
Ne oluyor Yaren?
Abi. Yiğit abim.
Ne olmuş abine?
Abim.
Yaren söylesene kızım, korkutma bizi, ne oluyor?
Teyze. Abim evlenmiş.
Ne?
Ne diyorsun sen Yaren?
Abi sen ne yaptın?
Eşim teyzemin elini öpsün. Ondan sonra konuşacağım hepinizle.
Eş mi? Ne eşi? Eşim mi dedi? Ha? Eş.
Teyze.
Sana yazıklar olsun. Yazıklar olsun sana.
Teyze. Konuşacağım hepinizle.
Sus. Teyzen yok senin. Sana hakkımı helal etmiyorum. Şimdi şurada kahrımdan ölsem sana hakkım helal değil. Yazıklar olsun sana. Ay bu ne?
Gel Nur, gel. Odaya çıkarayım seni.